Gözbebeklerimden geçer kara tren. Dağı, taşı ürperten çığlık çığlığa haykırışlarıyla. Güneş tutulması yalnızlıklarıma ara sıra uğrayıp düşlerimden ödünç alınmış günler taşır harap vagonlarla. Soframdaki acı soğan geçmişten kalan tek tattır damağımda. Ellerimde dağılan gevrek bir kâhkedir zaman. Sen güldükçe kıskanır doğa. Gül bahçeleri ağlar, güzelliğinle yarışamaz da. Kara tren yolculuğunda ivedilikle erir mi zaman? Uykuya dalarsın. Umursamaz omuzlarda irkildikçe, silkindikçe dökülen kepekler gibi uzaklaşır sorumluluklar. Kelepçe mi vurulur akrep ve yelkovana? Tutsak mıdır ellerim çırpınan yüreğinde? Yoksa, yoksa trenlerce sürgününde miyim? Merhametsiz istasyon sensin sevgilim. Merhametsiz istasyon, merhametsiz istasyon sensin sevgilim. Sensin, sensin. Şiir Harika Ufuk, yorum Semra Güvenç.